Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir nokta dokuza nasıl girilir bunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Öncelikle e, Premium'un yazılı olduğu dosyayı açalım. Şöyle alalım. Minecraft'ımızı açalım. Açılıyor arkadaşlar. Öncelikle Premium deneyeceğim. O yüzden şunu kapatabilirim. Sonra Premium'u deneyeceğim. Daha çoğunuz çünkü Premium'suz giriyor diye biliyorum. Olsun, ikisini birden de yapayım. Bu Premium'suzlar için arkadaşlar. Evet, buraya adımızı yazalım. Evet. Buradan New Profile diyoruz. Arkadaşlar bir daha göstereyim. Şuradan giriş yaptık. New Profile tıklıyoruz. <clears throat> Buradan ismini böyle koyalım. Sonra açıyoruz. Release'i en yukarı yok, nasıl olacaktı? Bunu mu kapatacaktık? Yok. Bir şeyi kapatacaktık ama. Evet. Arkadaşlar, şunu snapshot'ı açık hale getiriyoruz. Snapshot'ı açık hale getiriyoruz. Ve U S A versiyonda Release'i en yukarı taşıyoruz ve bu on altı W sıfır üç A. Bunu yaptığımızda Save Profile diyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu profile geldiğimizde bütün bir dokuz, bir sekiz falan hepsi açık. Buna tıklayıp play derseniz bir dokuza girmiş bulunmaktasınız arkadaşlar. Şimdi premium olarak deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi premium deniyoruz. Premium'umuzu alalım. E-posta şifresini. Evet. Girdim ama bunun iptal olması gerekiyor. Oyun kapatıp açacağım. Evet. Evet, girdim. Gördüğünüz gibi burada da o yaptığımız şey geliyor. Her türlü geliyor arkadaşlar. İster preli yapın, ister premiumsuz yapın. Her türlü geliyor arkadaşlar. Play'e tıkladığınızda da bir dokuz oynarsınız. Çok eğlenceli. Ee, kalkan geldi. Öyle güzel şeyler geldi. Yine oklar geldi arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.